Ee, Vampire's Fall Origins oynuyoruz. Ee, çevirisi çok iyi değil galiba ama. Evet. Ee, internet kapalı. İngilizce olsun. Evet. Hmm, female olsun. Bakalım. Şu sanki daha iyi. Ee, kakül olmasaydı bunu seçerdim. Ee, böyle olsun. Kırmızı olsun çünkü iyi. Hmm, derisi şimdi vampir olunca beyaz olması gerçi yok. Yok. Ee, böyle olsun ama bu şey, bu saç gitmiyor. Bu renk siyah. Heh. Gözü de böyle çok dikkat çekmesin yani şimdi milletin içinde. İsmimiz hmm, evet, bir denemek için kayıt yaptım. Oyun sesini almıyor. Zaten çok bir şey yok. Ee, bir de çok nefes sesi geliyor ama kusura bakmayın, şişmanım. Evet. Bunlar çok güçlü ve zalim. Çok korkulmaktan gurur duyuyorlar. Tehdit eden herkesi öldürüyorlarmış. Bunlar büyücü. Çok kavgaya girmiyorlar gibi bir şey diyor galiba. Bunlar da aldatmacada ustaymış. Hiç sevmem. Da eşitlikçi, şefkat, nazik. Tamam, bu olsun ya. Biraz yani hep kavga olmaz ki.
The heirless king is dead. A throne,
Varisi olmayan kral ölmüş.
a realm without a leader.
E, tahtın sahibi yok.
With no government, the villages and cities break loose from the town.
Köyler, şehirler harap olmuş.
In years past, the land falls into a peaceful slumber, quiet and calm.
Evet.
When there is light, there is shadow.
Işık varsa gölgesi de var.
There are forests growing unimpeded
Evet, çok karanlık işler.
is dispersed.
Evet, bir ordu kurmuşlar.
Rumors a witch master.
Witchmaster kötü. Yani
Suddenly, the slumbering villagers need troops, fearing the rumors to be true.
köylüler korktukları için böyle askerleşmişler. Tabii korumak için.
Willing to the defense of the small villages in hope of becoming a
Biz de iyi bir asker olmak istiyoruz. Bu küçük köylerden birinde. Yani vatana, milleti korumak falan. Ben bir birkaç yıl önce oynamıştım. Bu oyunun başında vampir değiliz. Günaydın. Acemiler. Bu köyün ihtiyarı Walter. Evet işte ordusu güneye gidiyormuş. Bizim gibi küçük bir köyü fark etmez ama yine de dikkat etmek lazım. Yani tedbir her şeyden önce dedi. Ee, köyümüzü korumak için görevler alacaksınız. Çünkü başka yapacak bir şey yok yani. Ben Alacakaranlık okuduğumda daha çok Edward'ı tutuyordum Jacob'tansa. Ama herhalde gerçek olsaydı daha Jacob olurdum. Kaptan Honorable sana bir şey anlatacak. Girişte. Gidelim. Deputy mülteci demek galiba. Yok ya mülteci. Neyse işte. Yardım edebilir miyim size şimdi burada bir bayan olarak? Ee, dur. Köylülerle problem yaşıyoruz. Köylülerin problemi var. Suda bir şey var. Yani bu Witchmaster'ın ordusu köyün toprağın bereketini kaçırdı. Gidip şu şuna bir bak diyor yani. Başka adam kalmadı köyde, sana muhtacız dedi bize. Gidelim. Biraz bir sakal atacakmış.
Yüzbaşı Angmar'ın büyücü kralı. Çok sevindi bizi gördüğü için. Şüpheli derecede. Evet. Silahın bile yok değil mi? Heh, dedi. Lanet çaylaklar. Ee, biraz bak diyor, bende ne var diyor. Bir tane çivili sopa, kılıç, mızrak. Ben mızrağı tercih ediyorum çünkü yani düşmanlarımla arama mesafe koymak istiyorum. Yani herkesle arama mesafe koymak istiyorum. Yani dostlarımı biraz uzakta, düşmanlarımı daha da uzakta. Tamam, e, tamam ne yap? Ha. Keep. Bütün evet, bir tane sıçanla dövüşeceğiz. Çünkü diyor sen bir sıçan öldüremiyorsan daha ne yapacaksın diyor yani. Önce bir hemen böyle büyük değil de küçük küçük bu mana harcayan bir yumruk bir mızrak. Tabii sıçan olunca kimse bir şey demiyor. Şimdi burada bir şey olsaydı. Neyse. Sanki yani sıçanın canı yok mu ya? Yani dalga geçiyor bu yüzbaşı bizimle. Yani yüzbaşı olmuşsun ama çöpsün yani. Ne yapalım? Bir yerden başlamamız lazım yani. Niye eziyor ki? Değil mi? Diyor ki Sava Savanovic'i bul. Kendisi Slav. Yaralarını iyileştirsin diyor. İyi bakar diyor. Niye bu çıktı? Kaçırdım. Gidelim. Yok. Şu, hmm, haritaya göre dışarıdaymış. Bir daha bakayım. Silah tezgahını geç. Bul. Seni iyileştirsin. Tamam. Çok da yaralı değiliz aslında yani bunlar bir şey değil ya.
Tabii bir şey vardı. Kal, e, iltihap kapıyor. Yani mesela Khal Drogo da öyle olmuştu. Küçük bir kesik deyip hafife almamak lazım. Evet, iyileşelim. Bana yardım et diyor bir de. Bir yaratık var ölmesini istediğim. Mantarlar. Buranın batısı. Yaratık kendini şey işte çok mantar alıyor. Onu öldürünce gel. Ben de seni iyileştireyim diyor. Yani karşılıksız hiçbir şey yapmıyorlar. Sözde dayanışma olması lazım biraz. Crafting yapacak. Yani yapacak. Potumuzu kendimiz yapıyormuşuz. Ya, ya, ya da buna sipariş veriyoruz. Yaratığın mağarası. Evet, güçlü birine benziyor. Sanki ölelim diye bu görevi koymuşlar gibi geldi. Keşke potu bekleseydik. Kaçabiliyor muyum? Ben kaçarım yani şey zor bir şey gördüğümüz anda kaçmalıyız bence. Çünkü diğer türlü ölüyoruz. Hmm. Bir demiş, evet. Combo turu diye bir şey varmış bu oyunda. Yaratık dediği de bildiğin kurt. Diyorum üstüne alınması gerekenler. Evet, öldük. Şu botu hiç iyi olacaksın diyor. Olur öyle şeyler. Önemli olan ayağa kalkmak. Ee, paran yok mu diyor. Köylüler yardım et diyor. Ya kardeşim herkes de akıl vermesin ya. Biz bilmiyoruz sanki. Yani sen biraz bekle, bir iyileştireceksin diye öldürttün bizi. Yani şimdi sinirlenmemek elde değil. Şundan başlayayım. Aa, sandık vardı. Deli çiftçi.
Bu çağda biraz akıl hastalığı olanları direkt öldürüyoruz. Yani şey yok. Bir tedavi etmeye çalışmıyoruz. Öl. Yeni yeteneğimiz açılmış. Artık daha yetenekliyiz. Kendimize güvenimiz de artıyor bu şekilde. Bakalım. Hmm. Öfke, canlılık, Deceit, o da herhalde öyle şey bir şey. Böyle hani o, o, o işte. Biraz ha, bakayım neymiş? Ha, dodge atak. Bu daha böyle çeviklik gibi. Ee, ben tank olmak istiyorum. Dayak yemek istemiyorum çünkü. Bir de e, bu şey kan, yani kan soy, kan yeteneği gibi bir şey. Bu da ayrıca başka yetenekler. Bir içgüdü, bir de kontrol yazıyor. Burada işte daha isabetli ve ikincil vurma galiba. Arkadan bıçaklama. Hiç olacak şey değil, bize yakışmıyor. Buraya bakalım. dört ataklana şey, dört tur için yüzde elli fazladan demiş. Bu daha güzel, daha dürüst. Şimdi şu sandığı açalım. Tabii Bella çok aptal görünüyordu kitabı okurken Alacakaranlık'ta ama acaba hani o daha duygularıyla hareket ettiği için biz dışarıdan öyle mi görüyoruz? Çünkü onu yok ya, bayağı salaktı. Evet, deli çiftçi, seni anlıyorum ama affetmiyorum. Çünkü köydeki birisi öldü. Yani suyu kirletiyordunuz siz.
Tabii düşününce yani mesela şehir suyunu zehirlemek zor bir şey mi? Niye kimse yapmadı şimdiye kadar? Değil mi? İlginç. Bak bu yeni yeni yeteneğimiz burada. Ama şu an gerek yok. Aa, bu, bu da açık. Bak, yok, değil mi? Şu girilmez işareti bunda da varmış. Neyse bu şimdi şu an ihtiyacımız yok. Bir canı kaldı. Öl. Ne yapmadım ki? Ha, bir tane daha mı kalmış? Ne güzel ya, bir sürü şey verdi. Bir level atladım diye. Maksimum H P. Maksimum H P aslında iyi bir seçenek değil. E, çünkü öyle. Combo turlarında bir buçuk fokus kazanıyormuşuz. Fokus galiba mana mıydı? Bu da maksimum fokusu arttırıyor. Bu da armor. Armor'u tercih ediyorum. Kalmadı değil mi puanımız? Bu şekilde bir efsane olmaya doğru gideceğiz. Yani ben bu topraklarda bu, bu köyün insanları hizmet ya. Ne yapalım, bu iki dakika geçene kadar dolaşalım mı? Gerçi bir tane potumuz var. Bir potla yenebilirsek ki tabii ki yenebiliriz. Yenemesek bile yani kaçtı demesinler. Desinler ya, kimin umurunda yani, böyle başkası ne dedi diye düşünerek zor yani, bu şekilde hayat geçmiyor ki, değil mi? Kimse de yok etrafında, çok garip bir şey bu şu an. Evet, yaratık. Ee, pot, pot nerede? Pot içemiyorum. Neden içemiyorum? Aa, bir de debuff yemişiz yani. Zırhımızı da düşürmüş. Yaratık deyip geçmemek lazım.
Keşke bunu yapsaydık başta. Niye? Ya yine öleceğim. Pot niye içemiyoruz ki dövüşte? Abi, kesin öleceğiz. Evet. Biraz daha güçlenelim. Bakalım köyde başka neler var? Bu köy benim için önemli çünkü. Bir paket götürmem lazım. İlaç. Büyük annem için. Benim için yapar mısın? Ama çok şüpheli Ulrich. Bu Sava'nın evinin arkasından git. Tamam. Şeye söyleme. O kaçakçılık. Deputy'ye söyleme. Deputy ne demekti? Bilmiyorum. Şu yolun arkasından dedi. Sen Sava mısın? Gidelim. Evet. Sizi geçemiyorum. Çıkacağım ya. Çıkmakta mı yasak? Eşim, sevmiyorum burayı. Sevmiyorum sizi. Bırakın. Köy kokusu beni cezbetmiyor, anlıyor musun? Şehir seviyorum. Ben şehir seviyorum. Yani böyle köy hayatı falan. Ee, köyde işte hayvanlara bakacağım. Çok saçma geliyor yani. Ne gerek var bu kadar? Tabii ki o da kendince güzel bir şey vardır ama yok ya. Yani sabah kalkacağım, odun kıracağım ama oyun oynarım. Karanlık ses. Bakalım. Kim benim slumber'ımı rahatsız ediyor? Git. Tamam.
Sonuçta macera peşindeyiz burada hepimiz. Ee, şimdi videoyu durdurup kaydı izledim. Ee, bazı saçma şeyler yapmışım. Kusura bakmayın, ben biraz salağım. Bir de heyecanlandım tabii. İlk defa böyle bir şey. Ee, öncelikle şu kartlardan biriyle konuş demiş. Nereye gittiğini düşünüyorsun? Hiç buradan geçemezsiniz diyor. Geçemez. Niye ya? Bizi böyle bir tepeden aşağı böyle bir aa, baktı. Ee, diyor ki benim için paketim mi var? Evet var. Ödülünü aldın. Ee, büyük annesi çok mutlu olacak. Ayrıca gümrükten de geçmiş oldu böylece. Yani ben sınırlara inanmayan biriyim. O yüzden sevindim. Ha bir de görevi yapmışım ama vermemişim.